Merhaba arkadaşlar, İndirim Marketim YouTube kanalına hoş geldiniz. BİM'de bu cumadan itibaren geçerli BİM aktüel ürünlerini hep birlikte inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Egzersiz çekme kayışı altmış lira. Üçlü pilates bandı Ebru Şallı Ebruli marka yirmi lira. Yine Ebru Şallı'dan pilates topu pompa dahil içerisine arkadaşlar otuz lira. Pilates matı kırk lira. Void'den Smart vücut analiz baskülü var arkadaşlar altmış lira. Smart Plus akıllı bileklik elli liraya geliyor arkadaşlar. Dexim'den taşınabilir şarj aleti on bin mahlık kırk lira. Bluetooth kulaklık geliyor arkadaşlar. Trax marka elli lira. Dizel ürünleri var. Boks torbası kırk üç liraya geliyor. Dynamic'ten bir kiloluk ikili dumbbell seti yirmi beş liraya gelecek. Yine Dynamic marka koridor barfix'i var arkadaşlar. otuz yedi liraya. Allianz marka karın egzersiz aleti on beş lira. Yine Allianz'dan ikili şınav barı var yirmi liraya. Pilates yoga egzersiz minderi var arkadaşlar. Allianz marka yirmi liraya geliyor. Nerd Pacific'ten dört yönlü egzersiz seti gelecek yirmi liraya. Void ağırlık eldiveni yirmi lira. Nerd Pacific'ten masaj topu var arkadaşlar. O da on liraya geliyor. Nerd Pacific sıcak soğuk kompres on beş liraya gelecek. Nerd Pacific basketbol topu yirmi lira. Futbol ve voleybol topları var arkadaşlar. Nerd Pacific'ten otuz liraya gelecek. Reebok'tan spor saat var arkadaşlar yüz on beş lira. yüz metre su geçirmez, peşin fiyatına altı taksitte alabilirsiniz. Leton erkek eşofman takımı doksan dokuz liraya geliyor. Bu üründe kredi kartını altı ay taksitle alabilirsiniz. Yine Leton'dan bayan spor takım tesettürlü hanımefendiler için doksan dokuz liraya geliyor. Leton kapşonlu sweatshirt kırk liraya gelecek.
Leton erkek şortu ise o da otuz liraya geliyor arkadaşlar. Leton erkek eşofman altı kırk beş liraya alabilirsiniz. Bay bayan yağmurluk çeşitleri de elli liraya gelecek yine Leton marka. Muhammed Ali'nin kapşonlu sweatshirt'ü var arkadaşlar. kırk beş liraya alabilirsiniz. Bayanlar için termal tight on beş liradan gelecek. Spor havlu on lira. Erkek klasik terlik on lira. Gezer'den bayanlar için klasik terlik, o da on liraya geliyor. Dizlik var arkadaşlar, on beş liradan alabilirsiniz. Sporcu havlusu geliyor on lira. dört bölmeli çok amaçlı dolap yüz elli dokuz liradan alabilirsiniz. Peşin fiyatına altı ay taksitle. Porselen ürünler var. Kahve fincanı seti ikili arkadaşlar yirmi liraya gelecek. Sosluk altı lira. on iki santim kayık tabak altı lira. on beş santim kayık tabak yedi lira. Yuvarlak porselen tabak on yedi santim sekiz liradan. on dokuz santim kayık tabak da dokuz liraya geliyor arkadaşlar. Şef'ten granit efektli yanmaz yapışmaz ürünler var arkadaşlar. Her biri on dört buçuk liraya gelecek. İkili tava seti kırk lira. Pilsan çocuk masası otuz sekiz liraya geliyor. Çocuk sandalyesi de yirmi liraya gelecek arkadaşlar. Yine Pilsan'dan. Vileda Spino temizlik seti yetmiş beş liraya alabilirsiniz. Hobi masası var. O da on beş lira arkadaşlar. Polly Pocket mini oyuncaklar yirmi liradan gelecek. Matrax oyuncaktan masa maçı otuz iki liraya alabilirsiniz. Yine Matrax oyuncaktan ip cambazı oyunu var. otuz sekiz liradan. Oyuncaklı faaliyet boyama kitapları beş liraya geliyor arkadaşlar. Hot Wheels'tan ikili araba on yedi lira.
İlk okuma kitapları var arkadaşlar. beş liradan alabilirsiniz farklı çeşitlerde. Çim adamlar geliyor. Tanesi dört liraya. Kral Şakir'den tuz boyama üç buçuk liraya geliyor arkadaşlar. Çok eğlenceli oluyor çocuklar için. Kral Şakir'den lisanslı kumbara üç lira. Kral Şakir maske üç buçuk lira. Paşabahçe'den oval borcam seti var arkadaşlar. İkili yirmi altı liraya. Yine Paşabahçe'den Innovation otuz üç santim oval tabak tanesi yedi buçuk liraya. Kiwi'den ışıklı cam kettle var arkadaşlar. Çok şık. seksen lira. Rakle'den tekli meyve konseptli cam bardaklar tanesi altı buçuk liraya gelecek.
Güral Porselen'den tekli full dekor porselen kupa çeşitlerinde on üç liraya alabilirsiniz. Hürrem ayaklı cam kase on yedi santim on yedi lira. Süzgeçli kesim matı var arkadaşlar. Sebze ve meyveler için beş liraya alabilirsiniz. Desenli melamin tepsisi de on yedi liradan satılacak. Beşli ahşap askı ise otuz beş liraya geliyor arkadaşlar. Tek fiyat plastik ürünler var arkadaşlar. Her biri iki buçuk liraya çok çeşitli ürünler gelecek. İndirim marketimde bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. BİM'de bu cumadan itibaren geçerli aktüel ürünleri inceledik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Keyifli alışverişler diliyoruz.